Afyon takıyor. Ben vallahi herhalde hiç yapmadık. Daha e, keyifli RTÜK e, baskısından, RTÜK e, korkusundan, baş RTÜK'ten dolayı kanala zarar korkusunun e, azade olarak rahat konuşacağımızı düşündüğüm için bugün bütün mevzuyu sana bırakacağım.
Korkusundan. Sağ ol.
Şöyle bir şey konuşalım demiştik. Madem bilim programları yeniden başlıyoruz, sıfırdan değilse bile tekrar başlıyoruz. Nedir bilim, nedir bunu bir konuşalım. Ne bilimsel olan nedir, bilimsel olmayan nedir?
Bu bana çok Peki, çok iyi bir fikir bu Fatih'ciğim. Çünkü bir kere bu programı e, yeni seyretmeye başlayan gençler olacak eminim. E, daha rahat bu programı yürütebileceğimizi söyledin de çok mutlu etti beni. E,
Beni ağlattın.
<laughs> Aman efendim. Yani
Böyle bir şahane kitap yazmışsın ve bana ithaf etmişsin.
evet. E, kardeşim yani sen çok önemli bir adamsın benim hayatımda. Bir de bu kitabın birçok mevzunu da seninle yapılan fikir teatilerinde falan ortaya çıktı. Dolayısıyla yani senden daha iyi adam düşünemedim buna.
Vallahi çok
Yıllardır kabul ettiğin için, beni bu programa dahil ettiğin için.
ağlarım ya, sus.
Ya onu bilmiyorum ama.